Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can bu dün gece bayağı geç yattı. Neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Dört buçuk gibi uyudu. Ben de sürekli Cihangir'e bakmak için yat kalk yat kalk. E, saat şimdi on bir oldu. Güzel bir kahvaltı hazırlayayım diyorum. Kuymak yapayım diyorum. E, bir de hem Cihangir hem Can uyuyorken e, akşama yemeklerimiz var ama güzel bir çorbamı da kaynatayım. E, bugün Cihangir'in karaciğerdeki değerlerini ölçtürmeye tekrardan hastaneye gideceğiz. Akşama misafirim var. Böyle gün içerisinde elim ayağım birbirine dolaşsın istemediğim için şimdiden e, çorbamı yapacağım. Tatlım zaten dolapta yapmıştım. E, çayımızı demleyerek başlayalım. Geliyor musun sen bebeğim? Arkadaşlar kahvaltıyı hazırladım. Çorbamı hazırladım. Çorbam da pişti. Kahvaltı da piş, e, hazır oldu. Cihangir'i de uyuttum. Şimdi yatak odasını toplayıp kahvaltıya. Hastaneye geldik ama böyle kan veremedik hala. Biraz da kalabalık, hatta bayağı kalabalık burası. Sıra bekliyoruz, kan verecek. Sonra annemle geldik. Arkadaşlar şimdi topuk kanı alınacak Cihangir'den ee, ve ultrasona girecek. Bakalım, kilo almamış şu an, doğduğu kilosundaymış ve bu araştırılması gereken bir durummuş. Şimdi hazırlık, topuk kanı alınacak. Şimdi benden alırlarsa Cihangir
Kolay gelsin. Ultrason vardı yeni doğan.
Nedir? Şikayetiniz var mı?
Şöyle hastaneden çıktık Cihangir'le. Ee, iki saati vardı kan tahlilinin çıkmasına. Biz de bir yemek yiyelim dedik. Can eczaneye kadar gitti. Şöyle yemeğimizi geldi. Kızlar şu eti bumbo ee, şey eskiden böyle ben ilkokula giderken piknik bisküvi vardı, hatırlar mısınız? Bileniniz var mıdır bilmiyorum. Tam onun tadında, o kadar çok seviyorum ki. Bu arada çayımı demledim. Misafirlerim için şöyle bir tepsi hazırladım. Buraya e, yaptığım kup tatlılar gelecek, supangleler. Bu şekilde bir çay tepsisi hazırladım. Şunlar da Can'la benim olanlar. Böyle tepsiyle vereceğim. Arkadaşlar misafirlerimiz gitti ve ben de artık bir kameranın karşısına geçeyim. Bugünün kısa bir özetini yapayım istedim. Hastaneden çıktık. E, gittiğimiz özel bir hastaneydi. E, çok tatlı, çok iyi bir doktorumuz var orada, Mustafa Bey. E, kendisi eğitim ve araştırmaya sevk etti. Çünkü Cihangir'in karaciğer enzimleri yüksek çıkmıştı. Düşüyor mu, yükseliyor mu yoksa stabil mi kalıyor diye bakalım diye üç günde bir kan vermeye gittik ve e, enzimler yükseliyor. Ultrasona alındı. Ultrasonda bir şey çıkmadı. E, eğitim araştırmaya yolladı. Dedi ki belki hani bir iki ay sonra kendiliğinden de gerileyebilir. Belki doğuştan kalıtsal bir hastalığın habercisi de olabilir. O yüzden araştırılması gerekiyor. E, tabii anne yüreği buna çok üzülüp ağladım. Yani bazen yorumları okuyorum. Yorumlarda işte ben lohusalığımı şöyle kötü geçirdim, işte ben çocuğumu şöyle yoğun bakımlara yatırdım, dert etme, ağlama, işte seninki de dert mi falan e, yazanlar oluyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki hani e, herkesin dayanma gücü farklı ve e, Allah dağına göre kar veriyor. E, hani sizler bunları çektiniz diye biz daha güçlü olmamızı beklemeniz de yanlış oluyor bence. Sonuçta ilk annelik tecrübem. İlk kez bu hisleri yaşıyorum ve bazı durumlarda ağır gelebiliyor.
Ee, yarın eğitim ve araştırmadan randevu aldık. Yani sabah eşimle beraber tekrardan götüreceğiz. Ben şimdiden çok stresliyim. Yani en azından hani sürekli böyle kan alınıyor. Yarın da kan alınacak falan ve onun o çaresizce ağlayışları beni bir anne olarak çok küçük bir şey de olmuş olsa çok fazla etkiliyor. İşte isterseniz lohusalık deyin, isterseniz işte e, mızmızlık deyin, ne derseniz deyin. Ama sizler çok daha ağır dertleri çektiniz diye benden daha güçlü olmamı beklemeyin lütfen bu konuda. E, o yüzden çok yorumları da okumak istemiyorum. Bu arada ben şöyle tatlılar yaptım. Yani yine her zamanki gibi muhallebi e, tarifimle muhallebi yapıp bu sefer annem bana çilek kaynatmıştı. O çilek de böyle bir jöle yaptım, üstüne koydum. Ee, yarın annem de benim arkadaşlarım, komşularım falan toplanacaklar. Aslında ben de gidecektim ama Cihangir'in işi sonradan çıkınca yarın belki yetişirim, belki yetişemem, bilmiyorum. Ee, annemde çok fazla yaprak vardı. Annem güzel bir iç hazırlayacak, çayı hazırlayacak. Komşularım gelecek ve e, benim kırk mevlüdüm için beş altı kişi birden sarma saracaklar. Annem bir şeyler hazırlıyordu. Ben kısır da yapacaktım ama artık o hayalde kaldı. Şöyle tatlılar yaptım onlara. Ee, bunları şimdi dolaba koyacağım. Yarın hastaneye çıkarken iki dakika yukarı çıkar veririm. Hatta tatlıları da şöyle göstereyim. Bu arada Cihangir'in yüzünü göstermeden nasıl şuradan <laughs> şuradan çekeyim. Bunlar baba oğul burada duruyorken iki dakika tatlıdan çıkan bulaşıklarımı da hemen yıkayayım ve yatmaya hazırlanabiliriz. O zaman sabah görüşürüz. Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Elime elime osuran birileri var burada. Çıldırıyorum. <laughs> Şimdi biz giyindik. Babası saçını yapıyor. Ve herkes hazır. Hastaneye gideceğiz. Oğlum benim. Şöyle eve geldik arkadaşlar. Ama tabii ki kahvaltı bile yapamadık. Çok açtık. Hemen dışarıdan arabadayken yemek sipariş verdik. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Sonra ben annemin yanına geçeceğim. Kızlar, annemde o kadar güzel güneş var ki şöyle güneşe yatırdık Cihangir'i. Güneşlensin diye. <laughs> Bakın biz anneannemizden geldik. Çikolatamızı da kaptık. Şimdi şöyle bir adet varmış. Bunları ben yeni yeni öğreniyorum. Ee, şey, böyle bebekte gittiğin, bebekte ilk kez gittiğin evden çıkarken sana bir parça bir şey verirlermiş. Çocuğun gözü işte arkada kalmasın, çocuğun gözü aç gitmesin hani böyle diye öyle bir inanç varmış. Teyzemler falan da verdi. Anneme diyor, annem dedi ki ben şimdi size ne vereceğim? İlk defa gittik ya bebekle. Sonra çikolata çıkardı verdi. <laughs> Böyle bir şeyler varmış. Ee, biz bugün çok yorulduk. Gerçekten Bezmialem Hastanesi'nde o kadar çok yorulduk ki. Cihangir'in şöyle iki elinin üstleri, şurası. Hep böyle iğnelerle kan almakla hani e, morardı. E, geceden de uykusuzdum. Dün geceden de uykusuzdum. Uykusuzluk artık beynimin çalışmasını durduruyor resmen. E, hatta bugün böyle e, kimlik, barkod falan verirken doktor diyor ki çocuk bu hastanede mi doğdu işte sekreter falan. Ondan sonra böyle bakıyorum cevap veremiyorum falan. O yüzden saat aslında erken ama hemen pijamalara giyinip makine çamaşır attım. Onları kurutmaya atıp hemen dinlenme moduna geçeceğim ve mümkünse uyumaya çalışacağım. Çünkü böyle hani erken saatte de uyumaya alışık değiliz ya. O da etki ediyor tabii. Hatta annemler çok dediler sen burada uyu, çocuk uyuyorken yanına gir uyu, ama evde olmama psikolojisiyle uyuyamazdım ben. Öyle. Hayatım ya. Can.
Efendim?
Sana sandviç ekmeği almayı unuttuk.
Tamam, yapacak bir şey yok ya.
Neyse yarın da böyle geçir de. Dağıldım resmen. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çikolata tadında güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Ha bu arada e, eğer ki kullananlarınız varsa güzel, tavsiye edebileceğiniz, yara yapmayan, bebek damak, e, damak yapısına uygun süt sağma pompası tavsiye ederseniz yorumlarda çok sevinirim. Hoşça kalın.